Günaydınlar sevgili dostlar. Dün güzel bir kısa bir çekim yaptım. İskoçya'da yeni geldim dedim, bak ilk kahve içiyorum. Ne kadar güzel bir güneş vardı. Çok güzel bir 3 derecede ama güneşli güneşli. Bak bu sabah kalktım ve bu. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, İskoçya'da <laughs> biz derdik ki yani <laughs> bir günde 4 tane mevsim yaşayabilirsin. Şuraya bakar mısın? Dün nasıldı? Bugün bu. Bak daha hiç kimse, kuşlar muşlar bile gelmedi daha. Çok güzel. <laughs> Evet. You don't expect to find these. Baksana. Lamalar var. Hava şu anda vallahi 2 derece falan. Oh, şunlara bak. <laughs> Evet. Yürüyüş devam. Yes, it's another day out on a rainy Scotty afternoon. Scotland day. Bak annem arkada. Maşallah maşallah.
M&S, MP
Allah.
Allah, <laughs> you sound like a Muslim.
There we go.
<laughs> Allah.
Big sister. How do I get this round again? Evet, bayağı zoom yaptık.
No.
Bizim burada köprülerimiz var. Ama bugün bayağı sisli hava. Vallahi bizim tipik bir İskoç havası. Gördüğünüz gibi yemyeşil memleketimiz. Ama 2 derece.
Burası bir ne derler ona? Country Park derler burası. Millet geliyor, geziyor. Buradan da gayet güzel bir manzarası var. Ve çok uzaklarda köprüler, iki tane köprü var, hatta üç tane var. Birkaç sene önce yenisini yapmışlar. Orada hem arabalar hem trenler ve üçüncü zaten arabalar için yapılmış bir köprü. Gördüğünüz gibi çok uzaklarda. Burası benim evimden 5 dakika esasında arabayla. Ondan sonra burası Linlithgow. Linlithgow diye bir semt var. Çok eski bir yer. Çok güzel bir gölet var burası. Gördüğünüz gibi. Ve bizim çok meşhur bir kraliçe var. Mary Queen of Scots. Belki duymuşsunuzdur. Mary Queen of Scots. Bu gördüğünüzdeki kalede burada Mary Queen of Scots burada doğdu. 1542 senesinde bizim Mary Queen of Scots bu kalede dünyaya gelmiş ve ilginç bir şey. O zaman da biz düşünüyoruz ki insanlar biraz daha kısa. Mary Queen of Scots 1 metre, 1 metre 80 boyu. Yani benden uzun. Şimdi bu perspektiften bakacağız. Evet, Linlithgow, hala Linlithgow'dayız. Dediğim gibi biz esasında küçükken hep buraya gelirdik. Çok güzel bir yürüyüş yapabiliriz. Arkamda dediğim gibi Mary Queen of Scots'un doğduğu yer. Hello. Bak millet ne güzel böyle geziyorlar, bisikletle geziyorlar. Ve tabii burada arkamda çok güzel kuşlarımız var. Bunlar swan diyorsunuz. Bu swan bizim kutsal bir kuştur. Onlar diyorlar ki the bird of the queen. Yani kraliçenin kuşları bunlar. Ve özel bir korumu var. Kraliçelerimizin özel kuşlar olduğu için kutsal kuş gibi derler. Devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, burası Linlithgow merkezi esasında. Sol tarafımda, yani şöyle geçeceğim. Burası belediye binası. Burada Borough Halls belediye binası. Biraz şu tarafa doğru Biraz önce bahsettiğimiz kale var ya. Bu kale işte Mary Queen of Scots'un doğduğu yer. Düşünebiliyor musunuz? Bu kale nereden baksan Fatih Sultan Mehmet'in o zaman da Konstantinopol'un fethi ettiği zaman bu kale kaç sene sonra yapıldı? Yani nereden baksan 100 sene sonra yapılan, hatta daha eski ama Mary Queen of Scotland o zaman da dünyaya gelmiş. Burada çok eski evler var. Müthiş. Şöyle göstereyim bu güzel evler. Ay. Bakın şöyle güzel bir yol ve evler. Şöyle döndürürsem sokaklarımız böyle. Evet. Bizim yani buraların belediye binası. Şu bina. Ve tekrar böyle döndüğümüzde kalenin girişi. Şöyle. Bu plaket Mary Queen of Scots burada doğmuştur ve bundan sonraki krallar işte Queen of Scots bu. 1542 1587 James the Fifth, Sixth, James the First böyle gidiyor. Elizabeth 1596, Sophia, George the First, George the Second böyle gidiyor. Bütün krallar Mary Queen of Scots'tan sonraki krallarımız. Ve esasında burası da sağ tarafımızda şöyle gösterirsem çok eski bir kilise var. Aziz Michael, Church of Scotland, Parish Church. Bu çok eski bir kilise. Gördüğünüz gibi böyle bir yerimiz arkadaşlar. Burada zaten şey yazıyor. Mary Queen of Scots. Mary Queen of Scots burada. Aziz Michael Kilise.
Tam karşımızda Firth of Forth, Blackness Castle. Şu anda House of Binns ailesine geldik. Yani esasında bahçelerindeyiz şu anda. Hava çok kötü tabii ama şöyle baktığınız zaman oh, ne güzel bir ev. Müthiş. Burası 400 senelik bir kale gibi bir yer. 400 sene önce yapılmış. Burada çok eskiden bir meşhur bir milletvekilimiz vardı. Bu West Lothian District'te. Ve onun ailesi esasında. What was his name? Tom what?
I L D L L.
DL. Tom DL. Evet. Bir tane Aglan böyle kaçıyor. Bak hop nasıl kaçıyor, görüyor musun? Tom DL milletvekili İskoçya'da. Onun ailesi. 400 sene önce yapılmış. Evet, İskoçya'da ne beklersiniz? Yağmur. Yağmur şimdi başladı. Dolayısıyla ben kaçacağım. Arkamda Firth of Forth. Ama of, nasıl mis gibi bir hava var ya. Müthiş. Arabaya ve yolumuz devam. Evet, köprülere biraz daha yaklaştık. Orada 3 tane köprümüz var. Ya gördün. Şu anda havaya bak. Saat 3.30 şu anda burada. Ve herhalde bir saat içinde karanlıkta olacağız. Evet, burada saat 5 oldu mu karanlık var. Evet sevgili dostlar. Şimdi bir saatlik bir yürüyüşe çıkacağım. Buralarda hep gezdim ben küçükken. Ama bugün gerçekten müthiş bir hava var. Biraz soğuk ama yine de inanılmaz bir hava var. Şuradan göstereyim ben size. Biz buralarda hep balık tutmaya gelirdik buralara. Ama bu yollar, güneş de hala Ağaçların arasından. Ve orada görüyorsunuz. Burası River Almond, Almond Nehri. Biraz ileride daha güzel eski köprüler falan var. Ama seneler önce buradan geçtim. Çok uzun zaman oldu. Ama çocukluğumuz hep buralarda geçti. Bir tane köprüye geldik. Bir tane köprüdeyiz.
Bu aşk bende akar gider, hep akar gider. Köpük köpük çağlayarak bir nehir gibi.
Buradan yolumuz devam.
Bir nehir gibi.
<laughs> Köpeğimiz de var. Hello. Ne yaptın burnuna? Oğlum. Hop. <laughs> Oyun zaman. Nereye gidersiniz? Bizde burada da futbol fanatikleri var. Hatta biraz ileride bizim Livingston Football Club. Biraz önce sesler geliyordu. Belki duyursunuz. Maç var bugün. Yalnız buradan çıkış nerede? Tam köprünün altındayım. Çok onaydık buralarda. O kadar soğuk ki dudaklarım çalışmıyor. Buradan çıkış var mı hatırlamıyorum. Evet, buradan devam edeceğim bakayım. Nereye kadar? Evet, buralarda hep yaramaz çocuklar. Okuldan kaçıp sigara içmeye bilmem ne falan. Tabii ben yapmıyordum. <laughs> O yaşta aman aman sigaradan uzak. Ama güzel, en azından buralarda sigara içen çocuklar görmedim. Ne güzel. Hep öyle kalsın inşallah.
Buralardan bir yerden yol bulacağız. Ama dediğim gibi o kadar uzun zaman oldu ki. Heh, tekrar bulduk. Ama şimdi nereye kadar? Anam. Yok. İşte buradan büyük ihtimalle gençler. Hop. Gördünüz mü? Crane. Demek ki buradan gençler buradan hop diye geçiyorlar. Ben bir deneyeceğim bakayım. Şöyle aşağıdan gideceğiz. Ha, bizim yolumuz bu arkadaşlar. Bizim yolumuz bu. Buradan geldik mi? Şöyle. Şöyle geçiyoruz. Ha, burası kolay. Ses gelirse düştüm demek ki. İyi geçtik işte. Şimdi buradan çıkacağım bakayım. Hadi bakalım. Oh. Çok şükür çıktık buradan. Şuradan aşağıdan. Şöyle geldik. Buradan devam ediyoruz. Bak ne kadar yakın. Bak buralarda. Burada evler var. Vallahi kaç sene oldu hatırlayamadım ama çok, uy, aman. Çok keyif alıyorum. Baksana. Ya tamamen doğal halini bırakıyorlar buralarda. Evet. Ben de şöyle düşmeden devam. Ay, o kadar güzel ki renkler. Müthiş ya. Ne kadar güzel. Ben şu anda esasında abimin evinden kendi evime doğru, yani annemin evine doğru gidiyoruz. Ama burada çok güzel şey var. Kaybolamazsın. Yani abimin evinden <laughs> bizim evimize geçerken hep nehiri takip edeceksin. Tabii gittiği kadar. Burada yollar hala biraz toprak yollar ama buradan gidersen annemin semt en azından oraya kadar götürüyor. Yani buradan takip edip şöyle bir herhalde bir yarım saat sonra Yani insanlar illahi merhaba nasılsınız demeden geçmiyorlar arkadaşlar. Unutmuşum ben memleketimizi. Ya tabii bu Covid bizi mahvetti. Tabii insanlar hep içeride içeride. Şimdi millet coştu. Herkes dışarıda köpeklerle. Ufak bir yokuşu çıktık burada ya. Nereden çıktı bu? Neyse. Hala genciz Paul Dwyer. Yokuşu nasıl çıktık? Ya özellikle buraya geldim. Eve yaklaştık ama buraya gelmek istedim. Çünkü ya bizim çocukluğumuz hep burada. Şu merdivenden kaç kere geçtik. Nehirimiz aşağıdadır. Bu tarafa doğru gezeyim. Bak. Burada bilmeyenler varsa burası gördüğünüz gibi böyle basamak var. Burası <clears throat> biliyorsunuz burada salmon balık var. Bu salmon balıkları nehire geldiği zaman bu biraz yüksek kalabilir. Dolayısıyla böyle yerlerde merdiven yapıyorlar. Birinci merdivenden çıkıp ikinci merdivenin içine girip sonra yukarı doğru çıkıyorlar nehire. Salmonlar biliyorsunuz tekrar yumurtladığı yere dönmek için böyle bir mücadele. Evet sevgili dostlar, yavaş yavaş nehir arkamızda, buraya geldik. Burası benim ilk okulum. Evet. Burada başladık. Bizim hep oynadığımız alanlar. Tabii böyle yoktu biz gençken. Burası tamamen dümdüz bir alan. Arkadaki evler falan, şu sol taraftaki de, şu tarafta hiçbir şey yoktu. Sadece ağaçlar. Ve şu önümüzdeki evler, şu beyaz ev var ya, beyaz olan, o beyaz, o yukarıdaki oda benim yatak odamdı. İlk İskoçya'da. İşte demek ki buradan bahçede oynayıp, bahçe zaten küçücük. Dediğim gibi sağ tarafta oynardık. Şuradan hop aşağıya doğru kayardık.
Şöyle aşağıya kayıp köprünün altında hop ve okul. O kadar yakın. Ve sonra bu taraf dümdüz. Biraz yukarıda annemin evi. Bak diğer tarafa geldim. Biraz önce evin arkasından baktık. Bu da evin girişi. Böyle bir yerde. Biraz önce tam annemin evine giderken abim aradı. Dedi, hadi yarın gidiyorsun madem ki. Bak burada bizim lokal var. <laughs> Lokalımız var burada. Kimler var içeride? Sürpriz yaparız bakalım. Ready there. There he is. <laughs> Just got here.
No, go on then. I see where you been.
Huh? I've been walking here. There he is, Squire. Oh, işte geldik dostlar. İstanbul'a dönüş. Edinburgh havaları göstereyim size. Bakayım acaba İstanbul böyle mi? Havalarımız burada. Bu akşam kar yağacakmış. Yarın da çok kötü bir fırtına geliyor. Allah'tan bugün uçağımız var. Bekliyoruz bakalım, bekliyoruz. 4 saat dediler. 4 saat erken gel. 4 saat gelemedim tabii. Yine de 3 saat önce geldim. Bekliyorum. 2 saat daha var. Ah ama özlüyorum İstanbul'u, özlüyorum. Ailemi özlüyorum. Sizleri özlüyoruz. Bakalım. Gözlükler gitti. Şu masklar mahvetti bizi ya. Evet sevgili dostlar, İskoçya seyahatimin nasıl geçtiğini sizlerle biraz paylaşmış oldum. Nerede balık tuttuk, ilk okulum, İskoçya'daki evim. Şehir merkezine gidemedik maalesef. Bu seferde hep annemin yanındaydım. Ama bundan sonraki klipte farklı şeyler sizlerle paylaşacağız. Umarım keyif aldınız. Bir de rica etsem unutmayın, bize abone olun, bize destek verin. Bundan sonra daha çok güzel farklı kliplerle sürprizimiz olsun, öyle diyelim. Diğer kliplerine kadar kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Umarım keyif almışsınızdır.